Merhabalar. Web sayfamıza nasıl duyuru ve etkinlik ekleriz? Panele girdiğimiz anda sol ya da üst kısımdan duyuru kısmına geliyoruz. Ekleyeceğimiz duyurunun kategorisini belirliyoruz. Biz idari kategorisinde bir duyuru ekleyelim. Duyurumuzun başlığını giriyoruz ve içeriğini giriyoruz. Duyurumuzun bitiş tarihini belirliyoruz. Bitiş tarihinin alt kısmında duyurumuzun biteceği saati de belirleyebiliriz. Ardından yönlenecek adres kısmında eğer ki duyurumuz farklı bir sitedeki duyuruya gidecekse o sitenin link adresini yapıştırıyoruz. Sıra kısmını 1 seçersek daha önce eklediğimiz için duyurumuz en başta görünecektir. Yayın durumunu aktifleştiriyoruz. Oluştur dedikten sonra sağ kısımda dosya ekle kısmı seçilecektir. Dosya kısmından duyuruda ekleyeceğimiz görseli belirliyoruz. Görselimizi kırpıyoruz. Görselimiz yüklendi. Bu kısımda pasif kısmını aktif yaparsak eğer duyurumuzdaki görsel görünecektir. Gördüğünüz üzere. Yine duyuru listesi kısmından ana sayfadaki kısmı pasif yerine aktif yaparsak duyurumuz web sitemizin ana sayfasında görülecektir. Eğer ki ana sayfa yetkilisi onaylarsa. Şimdi etkinlik kısmına bakalım. Panelde sol taraftan ya da üst menüden etkinlik kısmına geliyoruz. Etkinliğimizin başlığını giriyoruz. Etkinliğimizle ilgili bir açıklama yazıyoruz editör kısmına. Binamızı seçiyoruz ve salonumuzu seçiyoruz. Etkinliğimizin başlangıç ve bitiş tarihini atıyoruz. Yine başlangıç tarihinin alt kısmında saatini de belirleyebiliriz. Bitiş tarihinde yine bitiş tarihi kısmından ekleyebiliriz. Yine bitiş tarihindeki altındaki saat kısmından saatini belirleyebiliriz. Sırasını 1 yaparsak etkinliğimiz en başta görülecektir. Oluştur diyoruz ve dosya ekle kısmı geliyor. Dosya ekle kısmından etkinliğimizin görselini ekliyoruz. Görselimizi kırptık. Görselimiz eklendi. Mutlaka pasif kısmını aktif yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda durumunu aktif yapmamız lazım. Şu an etkinliğimiz eklendi. Eğer ana sayfa admini tarafından etkinliğimiz onaylanırsa eklediğimiz afiş ve etkinlik içeriği web sayfamızın ana sayfasında görülecektir.